Herkese merhabalar, ben Doktor Evren Işık. Yine genç erkek hastalarımızın en sık sorduğu sorulardan birisine cevap veriyoruz. Doğru mastürbasyon nasıl yapılır? Erkekler elbette cinsel organlarını tanıdığı o ergenlik öncesi ya da ergenlik döneminde bu mastürbasyon denemelerini yapmaya başlıyorlar. Çünkü boşalma isteği bir yandan artıyor. Testislerin ürettiği spermlerin yavaş yavaş artık dışarı atılması gerekiyor. Prostat sıvısının yavaş yavaş boşaltılması gerekiyor ve doğal olarak erkekler cinsel organlarını da artık tam anlamıyla tanıdıkları için bu mastürbasyon alışkanlıklarını başlatıyorlar. Doğru mastürbasyon nasıl yapılmalı? Özellikle penise zarar vermeden nasıl yapılmalı? Yaklaşık böyle cinsel aktif erkeklerde artık haftada iki ya da üç olacak şekilde, yani yetmiş iki saatte bir diyebiliriz belki de, testislerin o içindeki sıvıyı boşaltacak şekilde yapılmalı. Çok baskılı bir kemik darbesiyle yapılmamalı. Çünkü bu sefer hem peniste deriye zarar verilebiliyor hem de hemen derinin altındaki kılıf yapısına zarar verilebiliyor. O yüzden yetmiş iki doksan altı saat aralıklarında yapılan, çok baskılı olmayan ve özellikle de kuru olmayan, yani deriyi tahriş etmeyecek hafif bir kayganlaştırıcı kullanılan mastürbasyonlar sağlıklı mastürbasyonlar. Elbette mastürbasyon bağımlılığı ya da e, travmatik mastürbasyon sendromu denen bir durum da var. Bazı erkekler bize şunu da soruyorlar. Ben günde üç kere dört kere mastürbasyon yapabilir miyim? Belki biyolojik olarak yapabilirsiniz ama yapmamalısınız. Çünkü gerçekten az önce saydığım tüm anatomik yapılara, deriye, deri altı dokulara ciddi şekilde zarar veriyorsunuz. Zaten artık aynı gün içerisinde yapılmış üçüncü, dördüncü mastürbasyonlarda da dışarıya bir ürün de çıkmamaya başlar. Çünkü prostat sıvılarının hepsi atılmış olur, spermlerin hepsi atılmış olur ve bu bir de gerçekten sağlıklı bir şey değil. Penisin ve testisin tekrar bir dinlenmeye geçmesi ve yetmiş iki saat sonraki mastürbasyon için kendini bir hazırlaması gerekir. O yüzden günde bir kereyle bu sınırlı kalmalı ama her günde yapılmamalı. Aralara mutlaka yetmiş iki ya da doksan altı saatlik aralar verilmeli.